Merhabalar. Biz de Valentino'nun bu yeni gelen güzel şık çantasını inceliyorduk. Çanta hakikaten çok güzel. Yani bir çanta hem bu kadar büyük hem bu kadar şık nasıl olabilir? Hakikaten bu çantada görebiliyorsunuz. Yani çanta tüm hatlarıyla, tüm detaylarıyla hem oldukça şık, gayet sade ama farklı bir de bir havası var. Hem de birçok detay anlamında da çok kullanışlı ki genelde bu tür markalar çok kullanışa, detaya önem vermezler. Tamamen tasarıma yönelik şeyler, hatlar ortaya çıkarttılar ama bu öyle değil. Bu çantanın hem görsel anlamda hem işçilik anlamında hem de detaylar anlamında gerçekten özel bir tasarımı var. Elbette bu görüntüsüyle bir el çantası bu. Ki bu şu mesafeyi de ayarlayabiliyorsunuz. Yani tokası yardımıyla da biraz daha kısaltıp biraz daha da uzatabiliyorsunuz. El çantasının dışında, bu askılı saplarının dışında bir de uzun askısı var ki bu seyyar, yani bunu ister üzerinde ya da ister harici olarak da kullanabilirsiniz. Bu ayarlanabilir bir askı, kendi malzemesinden hazırlanmış, dizayn edilmiş. Uzunluğunu ayarlayıp ister tek olarak omuzda ya da çapraz olarak da asabilirsiniz. Tabii çapraz astığınızda biraz geniş bir çanta olarak görünmesine rağmen çanta alta doğru daraldığı için yine derli toplu ve havalı bir görüntü de elde edeceksiniz. Biye örgü detayı üst kısımdaki hatlarında da var ki her renginde neredeyse bu biye kullanılmış, hatlarını ortaya çıkartma açısından çok da başarılı olmuş bence. Detaylarından bahsetmek gerekirse çantanın şu arka kısmında bir cep var. Ufak bir cep. İşte hiç içini açmadan böyle elimin altında olsun diyeceğiniz şeyler için ideal. Yani ufak tefek bozuk paranız, hatta telefonunuz belki de size dönük kısımda çünkü emniyetli de e, buraya yerleştirebilirsiniz. Ağız kısmı fermuarlı, açık değil. Ana bölmesinin içerisinde direkt fermuarla ulaşabiliyorsunuz üst kısımdan ki iç kısmında da iki tane yardımcı gözü var. Bu yardımcı gözlerden biri fermuarlı, yine e, bir tanesi de açıkta. Yine e, hacim içinde kaybolmasın dediğiniz detaylarınız için o kısımlar gayet faydalı olacaktır. Ana bölmesinin dış kısmında da iki tane daha harici bölme var. Yani bu kısımlar dibe kadar yine birbirinden de bağımsız. Yani hepsi ya da alttan birleşmeli değil. Yani her bölmesini ayrı ayrı değerlendirip eşyalarınızı ona göre de tasnif edebilirsiniz. Gayet güzel, gayet şık. Çok da başta da söylediğim gibi özel tasarım, herkesin elinde göremeyeceğiniz türde bir çanta. E, malzemeden de bahsetmek lazım. Pütürlü bir malzeme kullanılmış. E, Valentino'nun özel bir tasarımı ki logosunu e, aralara da böyle belli belirsiz serpiştirmiş. E, imzalısını marka böyle küçük detaylarında da atmış, göstermiş. Silinebilir bir malzeme, yaz kış kullanabilirsiniz. Yani yağmurdan sudan da etkilenmeyecektir. E, birçok renk seçeneğiyle beraber e, Sitelerimizde satışı sunulmuştur. Siparişiniz durumunda da iki üç gün içerisinde kargoya vermiş oluyoruz. Öncesinde tabii kontrollerimizi yapıyoruz. Hazırlamadan önce işte fermuarıydı, tokasıydı, bu tür detaylarını kontrol edip o şekilde paketliyoruz. Elbette bunları değil, yani bunlar showroom'umuzda sergilediğimiz numune ürünler. Depomuzda hiç açılmamış olanlardan adresinize kargo ediyoruz. Şimdiden iyi günlerde kullanınız.